İndolent lenfomalarda konuşmasını yapmak üzere Doktor Ömür Gökmen Sevindik.
Saygıdeğer başkanlar, değerli katılımcılar, ben de ASH'teki yavaş seyirli lenfomalarla ilgili bazı güncellemeleri sizi umut ederim ki sıkmadan zamanıma uyarak özetlemeye çalışacağım. Foliküler lenfoma ilk sıra tedavi sonrasında nüks dirençli foliküler lenfoma, marjinal zon ve malt lenfomalardaki çalışmalarla sunum ilerleyecek. İlk sıra tedaviye baktığımız zaman ne yazık ki ben bu sunumumdan bispesifikleri ve CAR-T'leri çıkaramadım. Çünkü onları çıkardığımız zaman foliküler lenfomada pek yeni bir şey kalmıyor. Bu çalışmada o çalışmalardan bir tanesi. Mosunetuzumab hepimizin bildiği gibi bir bispesifik monoklonal antikor. Daha önceden nüks refrakter foliküler lenfomada oldukça olumlu sonuçlarını görmüştük. Artık yavaş yavaş ilk sıra tedavilere yelken açmaya başladı. Bu da bir faz 2 çalışmasının ilk sonuçları. 18 yaş ve üzeri GELF kriterlerine göre tedavi ihtiyacı olan kemoimmünoterapiye aday evre 2-4 foliküler lenfoma hastaları alındı. Mosunetuzumab döngü 1'in birinci gününde 5, 8 ve 15. günleri ve sonrasında her 3 haftada bir 45 mg uygulandı. 8. günden sonra tam yanıtta tedavi durduruldu. Kısmi yanıtta ise ek 9 döngü tedavi daha verildi. Eğer ki kısmi yanıttan az bir yanıt alınırsa hastalar çalışmadan çıkarıldı. Toplamda 43 hastanın çalışmaya alındığını görüyoruz. Ortanca yaşları 55, veri kesiti noktasında 13 hasta tedaviyi tamamlamış, 22 hasta ise halen tedavi almakta. Genel yanıt oranı oldukça yüksek, %96 ki bu genel yanıtın %81'i tam yanıtlı. Risk grupları arasında herhangi bir fark olmadığını belirtmekte fayda var. Herhangi bir şekilde evre 3 sitokin salınım sendromu yaşanmamış. En önemli komplikasyonların başında enfeksiyonlar geliyor. O yüzden her bir spesifik monoklonal antikor alan hastada enfeksiyonlar açısından uyanık olmamız gerekiyor. Sonuç olarak ilk sıra kemoterapisiz cilt altı tek ilaç mosunetuzumab ile iyi bir güvenlik profiliyle oldukça iyi erken yanıt oranları elde edilebilmiş Falci ve arkadaşlarının sunduğu bu çalışmada. Bir diğer sunmak istediğim çalışma özellikle yine kemoterapisiz acaba veya kemoimmünoterapisiz hastalarımızı tedavi edebilir miyiz başlangıçta sorusunun karşılığını aradığımız çalışmalardan bir tanesi. Aslında bunu Relevance çalışmasıyla yanıtlamıştık ancak burada farklı bir nokta var. Burada neredeyse 120 haftaya kadar kullanılmışken lenalidomid artık çok daha kısa süre kullansak benzer yanıtları alabilir miyizin derdine düşmüşler Emanuel Zucca ve Arkadaşları SAC 3510 çalışmasının güncellemesini sundular. Yine bu çalışmada da benzer grupta hastalar dahil edilmişti. 154 hastanın ortanca 10 yıllık izlem verileri sunuldu. Rituximab lenalidomid kombinasyonuna tam yanıt veren hastaların %60'ı 10. yılda halen ek tedavi gerektirmeden takipteydi. Bu oran tek ilaç rituximab kolunda %20'lerde kalmakta. Her iki kol arasında genel sağ kalım farkı yok çünkü bu hastalar iyi rejimlerle kurtarılabiliyor. Özellikle hematolojik zararlanmanın kombinasyon kolunda yüksek ama yönetilebilir nitelikte olduğunu vurgulamışlar. İkinci birincil kanser oranı kombinasyon kolunda yüksek fakat net bir sebep-sonuç ilişkisi kuramadıklarını belirtiyorlar. Relevance çalışması ile kıyaslandığındaki Relevance çalışmasında rituximab'ın yanında lenalidomid 120 haftaya kadar kullanılmıştı. Bu çalışmada ise 18 haftada sonlandırıldı. Yanıt oranları bir miktar düşük olmakla birlikte uzun erimli takip kısa süreli lenalidomidin de sağ kalım sonlanımları açısından etkin olduğunu ortaya koymakta ki ilerlemesi sağ kalım 6. Yılda %60 iken Relevance'da bu çalışmada %50 olarak, genel sağ kalım ise 6. yılda Relevance çalışmasında %89 iken bu çalışmada %86 olarak gerçekleşti. Yani artık lenalidomidi ilk sıra tedavide kullanırken ila nihai uzun süre vermek zorunda değiliz. Bir diğer çalışmamız yine mosunetuzumab çalışması, yine ilk sıra tedavi çalışması. Mosunetuzumab'ı tek başına kullanıyoruz, güzel yanıtlar elde ediyoruz. Ama yanına bir de lenalidomide eklersek bize ne getirir veya ne kaybettirir Morschhauser ve arkadaşları sundular. Yine benzer nitelikte hastalar dahil edilmişti. 40 hasta, ortanca yaş 62, yarıya yakınında kütlesel hastalığın olduğunu vurgulamakta fayda var. Yine bu çalışmada herhangi bir şekilde evre 3 sitokin salınımı sendromu görmediklerini belirtmişler. Tocilizumab ihtiyacı yalnızca %5 hastada gerekli olmuş. 5.2 aylık ortanca takipte tam yanıt oranı %89.2. Tek bir hastada kısmi yanıt elde etmişler ve yine tek bir hastada ilerleyici hastalık olayının gerçekleştiğini görmüşler. Yani ön sonuçları oldukça yüz güldürücü bir çalışma olduğunu söylemek gerekiyor. Bu çalışmanın bulguları doğrultusunda Morning Light Faz 3 çalışmasında planlandığını vurgulamışlar. Bir diğer çalışma biraz önce Deniz hocamız da bahsetti. Difüz büyük B hücreli lenfomada tazemetostatı hepimiz biliyoruz. Özellikle EZH2 mutasyonunda nüks refrakter foliküler lenfomada oldukça güzel çalışan bir ilaçtı. Acaba ilk sıra tedavide ne getirebilir bize? Onu irdeleyen Ysebaert ve arkadaşlarının çalışması. EZH2 mutasyonu foliküler lenfomada %15 hastada görülebiliyor. Fakat görülmese dahi, EZH2 mutasyonu olmasa dahi yüksek oranda eksprese edildiğini, sunulduğunu biliyoruz.
Çalışmalar tazemetostat kemoimmünoterapi eklenti etkisi umudunu özellikle çoklu ilaç dirençli hastalıkta yeşertti. İşte bunun sonucunda da bu çalışma planlandı. Bu çalışmaya da 18 yaş ve üzeri yeni tanı almış patolojik evresi 1-3A olan Filippi skoru 3 ila 5 arasında olan foliküler lenfoma hastaları dahil edildi. 74 hastalık bu çalışmada EZH2 mutasyonu oranı %24.2. Ancak hastalara şunu söylemek gerekiyor ki R-CHOP'un yanında tazemetostat EZH2 mutasyonundan ve ekspresyonundan bağımsız bir şekilde verildi. Ortanca 19 aylık takipte 18 aylık ilerlemesiz sağ kalım %89.3 ve ilerlemesiz sağ kalım üzerine EZH2 mutasyonunun etkisinin olmadığı da gösterildi. Bu protokolün getirdiği bir değişiklik daha var. Özellikle vinkristin dozunun 1 miligramda sabitlendiğini görüyoruz ve bunun da tolerasyonu artırdığını belirtmek istemiş sunan grup. Teorik olarak beklenen %80 tam metabolik yanıt yakalanamasa da negatif bir çalışma gibi görünse de bu orana çok yaklaşılmış olması gelecekte kemoimmünoterapinin uyarlanması açısından ümit vaat ediyor diye de sonlandırmışlar. Nüks dirençli foliküler lenfomada nereye geldik? Aslında nüks dirençli lenfomada ASH 2023'ün en çok dikkat çeken çalışmaları artık bispesifik monoklonal antikor tedavileri ve CAR-T hücre tedavilerin uzun erimli sonuçları oldu. Burada da sizlerle mosunetuzumabın pivotal faz 2 çalışmasının uzun erimli sonuçlarını paylaşacağım. Bu çalışmaya patolojik evre 1-3A, en az bir anti-CD20 monoklonal antikor ve alkilleyici ilaç kullanmış olmak üzere en az 2 sıra veya daha fazla sıra tedaviye nüks dirençli foliküler lenfoma hastaları dahil edilmişti. Faz 2 uzatım çalışmasında toplam 90 hasta çalışmaya dahil edildi. Hastaların ortanca yaşı 60 ve ortanca daha önceki tedavi sıra sayısı 3 ki 10 sıraya kadar tedavi edilmiş hastaların dahi dahil edildiğini görmekteyiz. Uzamış takiple ilgili en önemli concern'ümüz diyeceğim İngilizcesine, endişemiz güvenlikti. Yeni bir güvenlik sinyali tespit edilmedi. Belki de en önemli vurgulanması gereken şey o. Ortanca 30 aylık yanıt süresinde yanıt süresi %55.6, tam yanıtlı hastalarda 35.9 ay, kısmi yanıtlı hastalarda ise 4 aylık bir yanıt süresi elde edebildiğimizi gördük. Aslında bu daha öncedenki bilgilerimizin de pekişmesini sağladı. Biz eğer ki bispesifik monoklonal antikorlara tam yanıt elde edemiyorsak ne yazık ki o hastalar hızla ilerleyici hastalıkla sonlanabiliyorlar. Ortanca ilerlemesiz sağ kalım 24 ay ve genel sağ kalıma erişilememişti. 36 aylık genel sağ kalım oranı ise oldukça etkileyici %82.4 olarak gerçekleşti. Tam yanıtlı hastalarda protokol Nüks durumunda tekrar mosunetuzumabın kullanılmasına izin veriyordu. Aslında bu da bizim için yeni bir bilgiydi. Mosunetuzumab tekrar kullanıldığında hastaların yine %60'a varan oranda tam yanıtlar elde edebildiğini gördük. Kısacası mosunetuzumab uzun erimli takipte de etkinliğini yeni bir güvenlik endişesi yaratmadan korumaktaydı. CAR-T hücre tedavileri foliküler lenfomaya kalbinden etki etmiş vaziyette. Bugüne kadar hep karşımıza faz çalışmaları, klinik çalışmalar çıktı. Ancak bu ASH'te Fransız grubu, LYSA grubu, lenfomada çok güzel işlere imza atan LYSA grubu kendi CAR-T hücre gerçek yaşam deneyimlerini sundular. Fransa'da lenfoma hastalarında CAR-T hücre tedavisi kullanımı sıkı veri izlemine tabi ve yıllar içerisinde de giderek arttığını yandaki şemadan görmektesiniz. Lenfomalarda CAR-T hücre tedavilerinin gerçek yaşam verileri oldukça kısıtlı. Genel olarak tisagenlecleucel'in ZUMA 5 çalışması sonuçlarına, axicabtagene'in ELARA çalışması sonuçlarına, lisocabtagene maraleucel'in Transcend çalışması sonuçlarına haiziz. Ve bu sonuçlar oldukça etkileyiciydi. Nüks refrakter foliküler lenfomada neredeyse %90'lara varan, %90'ı geçen yanıt tam genel yanıt oranlarına ve %60'ın üzerinde yine yerine göre %90'lara ulaşan tam yanıtlara erişebildiğimizi biliyorduk. Fakat acaba bu durum gerçek yaşamda da karşılığını bulacak mıydı? Fransız grubunun toplam 70 hastalık deneyiminde ortanca 6 aylık bir takip söz konusu. Belki takip süresi kısa gelebilir. Ancak en iyi genel yanıt oranının %95 ve en iyi tam yanıt oranının da %85.7 olarak gerçekleştiğini gördük. Yani gerçek yaşamla gerçekten çalışmalar arasında bir uyum söz konusuydu. Ortanca sağ kalım oranlarına baktığımızda 3. ayda %89.4, 6. ayda %71.8, genel sağ kalım oranları açısından yine benzer zaman noktalarında baktığımızda 3. ayda %100'lük, 6. ayda ise %97.4'lük bir genel sağ kalım oranı yakalayabildiğimizi gördük. Henüz çok erken sonuçlar sunulsa da gerçek yaşam verilerinin klinik çalışma verileriyle örtüşme eğiliminde olması CAR-T hücre tedavilerinin yine foliküler lenfoması tedavisindeki yeri açısından ümit verici olduğunu vurgulayabiliriz bu çalışma doğrultusunda. Bir diğer klinik çalışmanın yine 3 yıllık takibi sunuldu. Bu klinik çalışmada ELARA çalışması, tisagenlecleucel'in pivotal faz 2 çalışması. Yine çok detayına girmeyeceğim. Süreyi efektif kullanabilmek açısından oldukça etkileyici sonuçlar aldığımızı gördük. Fakat burada belki vurgulanması gereken şey 122 hasta taranmış, aferezi yapılmış, hücreleri dondurulmuş olsa da 97 hastaya tedavi verilebildiğini biliyoruz. Henüz bu detaya çok haiz değiliz ama ne yazık ki bütün CAR-T hücre çalışmalarında olduğu gibi bir grup hasta CAR-T'ye erişemeden çalışma dışı kalabiliyor.
Ortanca tedavi sayısı 4-13 tedaviye kadar tedavi görmüş hastalar var ve yine ortanca 30 aylık izlemde ilerlemesiz sağ kalım oranının 37 ay, 36 aylık ilerlemesiz sağ kalım oranında %53 olduğunu görüyoruz ki bu oran tam yanıtlı hastalarda %69. Ortanca genel sağ kalıma erişemediğimizi görüyoruz. 36 aylık genel sağ kalım %82. Özellikle tam yanıt elde edilenlerde bir sonraki tedavi ihtiyacı oldukça düşük. Burada bir alt sonucumuz var. Özellikle POD24 grubu hastalarda CAR-trans geninin artış hızı ve kalıcılığına bakmışlar ve düşük olsa da bu durumun sağ kalım sonlanımını etkilemediğini göstermişler. Bir diğer alt analizinde özellikle daha yüksek başlangıç CD8 pozitif naif T hücre sayısının daha iyi sağ kalım ile ilişkili olduğu gösterilmiş. Sonuç olarak tisagenlecleucel yanıtı uzun erimde de korunmuş. Benzer bir sonuç Lisocabtagene maraleucel'den geldi. Onun da pivotal faz 2 çalışmasının yine uzun erimli verilerine ulaştık. Öncül sonuçları bize liso-cel'in özellikle tedavi yanıtsızlığı beklentisi olabilecek yüksek riskli hastaların ikinci sıra tedavisi dahil olmak üzere nüks dirençli foliküler lenfomada önemli ve potansiyel bir tedavi olduğunu ortaya koydu. Burada biraz daha artık CAR-T hücre tedavileri ikinci sıraya doğru çekildi ve ikinci sıraya çekildiğinde özellikle yanıtların neredeyse 12 aylık progresyonsuz sağ kalım oranlarının %90'ı geçtiğini gördük. Yine 7 hastaya lökoferez uygulanmasına rağmen tedavi verilememişti. Marjinal zon lenfoma ile ilgili Türkiye'ye bir ayrıcalık yapacağım. Genellikle marjinal zon lenfoma çalışmaları çok ilgi çekici değildi. Bunu vurgulayabilirim. Hep havuz verilerini gördük. Foliküler lenfomalı veya diğer indolen lenfomalı hastaların çalışmalarının verilerinin alt analizleriydi. O yüzden burada zaman kısıtı da varken çok vurgulamak istemedim. Ama ülkemizden güzel bir poster gözüme çarptı. Çok da güzel planlandığını söyleyebilirim. Özellikle marjinal zon lenfoma hastalarında paraproteinemi görebiliyoruz, monoklonal paraproteinemi. Burak Karakaya, Boran Yavuz ve Fatih Demirkan kendi hasta gruplarında, kohortlarında bu immünoglobulin paraproteinemisinin seyre etkisini irdelemişler. 73 hasta değerlendirilmiş marjinal zon lenfoma tanısı olan 20 hastada paraproteinemi saptanmış ve bu hastaların 11'inde paraprotein ağır zinciri beklendiği üzere immünoglobulin M tipindeymiş. 58 aylık ortanca takipte ortanca ilerlemesiz ve genel sağ kalıma erişilemediğini görmüşler. Paraproteinemi varlığının ileri yaş, ileri hastalık evresi, yüksek beta 2 mikroglobulin düzeyi, düşük hemoglobin düzeyi, düşük albümin düzeyi ve kemik iliği tutulumu ile ilişkili olduğunu gözlemişler. Özellikle IgM alt tipinde daha vurgulu olmak üzere paraprotein varlığının hem ilerlemesiz hem de genel sağ kalım açısından kötücül potansiyeli istatistik anlamlı olarak ortaya konabilmiş bu çalışma doğrultusunda.
Malt lenfomalarda çok yeni bir şey yok. Aslında en yeni şey gastrik malt lenfoma tedavisinde alışkın olduğumuz 24-30 greylik radyoterapi dozunu bir risk yaklaşımı ile azaltabilir miyiz çalışmasıydı. Yine bu çalışmada oldukça ilgi çekti sunumunda. Çok detayına girmeyeceğim, artık süremi aşmaya başladım ama hastalara öncelikle 4 gray radyoterapi verilmiş, 24 gray yerine tam yanıt alan hastalar izlenmiş. Kısmi yanıt alan hastalar 6-9 ay içerisinde tekrar değerlendirilmiş. Kalıntı hastalıkları varsa ek 20 gray doz uygulanmış. Eğer ki hastada durağan hastalık veya ilerleyici hastalık bulguları varsa yine beklenmeden ek 20 gray radyoterapileri verilmiş ve çalışma ile yanıta adapte bir yaklaşımın uzun dönem tam yanıtın eldesini sağlayabildiğini göstermişler. Zararlanımın bu yolla azaltılabildiğini göstermişler. Yalnızca bir hastada nüks gözlenmiş ve o hastada da 4 gray tedavi alıp tam yanıt elde edilen bir hasta nüksetmiş. O hastada da 20 gray ek doz ile yanıt elde edilebilmiş ve kendileri artık bunu rutin uygulanıma diğer marjinal zonlarda da koyabilir miyiz sorusunu sormuşlar. Yakında bunun da sonuçlarını göreceğizdir. 40 kere söylersek belki gerçek olur. ESH'te neler öğrendik değil, ESH'te neler öğrettik ümidiyle sabrınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Gökmen Hocam. O son çalışma ilginç ama foliküler lenfomada değil mi? Şey malt lenfomada.
Malt lenfoma.
Gerçekten. Uygulanır mı bilmiyorum. Malpraktis olur mu mesela? 4 radyasyon onkoloğuna 4 gray ver desen.
Yani verebilir.
Adam vermez ama. Radyasyon benim işime karışma diyebilir.
Bilemiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.